Bekogogo oyunlardan herkese merhaba arkadaşlar. Şehir tanıtım fragmanını umarım hatırlıyorsunuzdur veya izlemişsinizdir. Şehri bayağı geliştirdik. Yanımda gideceğim. Ne yapıyorsun Cem?
İyiyim sen.
<laughs> İyi. İşte böyle arkadaşlar, yanımda Cem. Şehri biraz tanıtalım ama daha şehir bitmedi. Daha var yapacağımız bayağı şeyler. İlk başta başlayalım.
Ay,
Bu görmüş olduğunuz gibi köprü.
köprüyü bitirdik.
Böyle çok havalı bir şey yaptık. Parmaklıklar filan, meşaleler.
Bayağı güzel oldu.
Başta tanıtımda hatırlayacağınız gibi sadece bu bir şey vardı. Şu bina gibi bir şey olan, adını unuttum.
Sütun, sütun.
Aynen. <laughs> Hep unutuyorum adını. Yol işte böyleydi. Sadece yoldu. Ege'de şurada şey yapıyordu. Yolu yapıyordu.
Orayı yanlış yaptık, kırdık sonra.
Aynen. Şimdi gidelim. Biraz daha.
Şehirde de bayağı gelişmeler oldu. Ev olarak falan.
Aynen. Götürelim. Görüş mesafesi.
Götürelim. <laughs>
Bu gördüğünüz gibi kütüphane.
Sıraca gezdirelim evleri. Gir. Gir önüne. Kızlar önden bekler.
Kütüphane böyle güzel bir şey. Böyle yukarı çıkıp okuyorsun filan.
Üst kata gel. Üst kata.
Böyle havalı bir merdiven. Yapımcımız bunu yap.
Aynen. Burayı Karan arkadaşımız yaptı.
Aynen Karan yaptı bunu.
En üst katta teras var işte. Kitap okurken teras için falan. Hepsini o düşünmüş.
Evet.
Null yazıyor Allah aşkına. Null ne olduğunu bize çözemedik ama bilmiyorum.
Bir şey o 1.8.3'e çevirdik ya yanlışlıkla. O yüzden. Hatta üst katta bile kitap okuma yerleri var.
Aynen.
Pasta bile yersin.
Terasta yemek yiyip kitap okuma.
Şimdi inelim.
Evet, yandaki Berk'in yaptığı efsanevi bir kafeye gelelim.
<laughs> Evet.
Gel Berk.
Bu da benim yaptığım bir kafe.
Çok efsane arkadaşlar yani <laughs> görüyorsunuz.
Bak burası bir de kırmızı halı bile döşedim.
O kadar güzel ki. Aynen gel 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 içeri gel.
Şimdi bu böyle fiyatlar var.
Sonra şu teras bölümü benim fikrim.
Fiyatları koydum. Sandıklardan alırsınız filan.
Üst kata gel. Teras bölümü tamamen benim fikrimdi yani.
Bu terası da Cem'in fikriydi, yaptım. Böyle.
Aynen. Sonra gelelim bir tane modern ev yaptık buraya.
Koray, bu da Koray'ın eseri.
Koray yaptı. Mahvetmiş evi. Yani sonra bok gibi yapmış. Sonradan işte <laughs> ben bir el attım, ev böyle oldu. Baya bir dar ama güzel yani. Üst kata gel Berkay.
Aynen.
Chestler boş hemen de bakıyor.
Bu
Bir üst katta küçük bir balkonu var, aile boy. İşte bir de yatak, yatma bölümü falan. İki yatak koydum, artık ne yaparlar belli olmaz. O yüzden iki yatak var. Gel Beko.
geliyor.
Sonra gel lan gel. Şuraya işte sahil yaptık. Şezlonglar falan var. Aslında köylü koyacaktık da işte kaçıyorlar. <laughs> O yüzden koymadık. İşte buraya Koray bir kafe yaptı. Nereden giriliyor buraya?
Girişi olmayan bir kafe.
<laughs>
Evet, kafeye giriş. O bayağı buradan.
Unutmuş.
Buradan giriliyor işte. Bayağı güzel yapmış orada. Güzel gibi yani, kötü değil.
Aynen.
Burada bir çim kalmış. Bu ne alakası var? Sonra gel.
Neredesin?
Neredesin?
<laughs> Ben dışarıdayım. Ben senin ismini gördüm.
Gel. İşte şurayı yol döşedik. Yolun etrafına taş duvar yaptık. Buraya karan site yapıyordu en son. Gel bak. Ve burada işte bir tane araba yaptı işte. Sonra burada bir zenginler için bir kafeterya. Diamond'dan falan yaptı böyle. Güzel oldu. Ha sonra Berkay, ha ilk şunu gösterelim. Şimdi ben gökten yapmaya başladım arkadaşlar. Berkay gel. Gökten yapmaya başladım. Bu bayağı yüksek olacak, bu kadar değil. Gel. Gel. Bir girişte böyle yemekhane gibi bir yer var. İşte dolap falan yaptı, işte yemek dolabı falan. Buradan böyle çıkıyorsunuz. İşte burada otel aslında bu gökten. İşte oda oda ayrılıyor. Küçük olsa da ayrılıyor işte böyle. İki oda var ilk katta. İşte daha üçüncü, dördüncü kat falan gelecek işte öyle. Sonra şeyi gösterelim.
Odaların iç tasarımı bende olacakmış.
Aynen. Gel.
Dur bir üst kat.
Sonra Berkay kafesinin yanındaki efsanevi otopark arkadaşlar. Yani
İşte
niye bunlar da null yazıyor abi?
1.8 hatasından dolayı.
Ya öf, kır şunları ya.
Böyle kapı.
İşte buraya bir tuğladan taştan araba yaptı.
Otur.
Yani demek gerçek hayatta görmüş öyle bir araba.
<laughs>
Şimdi gelelim yaptığımız büyük bir şeye. Şimdi buraya ne yapalım diye düşündük.
He.
Çok eğri büğrü bir yol olacaktı. Dur yağmur kapayım bekle.
Yağmur kapasana Cem.
Kapadım. İşte şimdi buraya ne yapalım diye düşündük. Ulan şunları da kır, hayvan null ne ya? İşte hayvan bahçesi yaptık. Bu değil tabii hayvan bahçesi. Burası giriş. Buradan böyle taşlı yoldan geliyorsunuz. Berkay geliyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Buradan böyle geliyoruz. Meşaleli bir yol yaptık aydınlık. Burada gişeler var. Buradan giriyoruz. Evet, hayvan bahçesinin ilk hayvanı köylüler. Yani <laughs> başta burayı biz leopar koymuştuk. Hepsi kaçtı, yok oldu. Sonra köylü koymaya karar verdik. Ve gözetleme bölümü yapmıştık burayı böyle. Buradan baksınlar diye. Berkay nereye gittin? Ha. Gel. Sonra buraya akvaryum yaptık. Tabii hepsine şey yazıyor. Neden? Bilmiyorum. İşte burada ahtapotlar vardı. Ölmüşler. Etrafı karanlık diye herhalde. Sonra burada atlar var. Şurada yine atlar var. Burada yarasalar vardı. Onlar da kaçmış. Sonra burada möntarlar var. Burada işte batak.
Burada da şey vardı. Köpekler vardı bu gördüğünüz yerde. Onlar da kaçmış.
Şu an kaçmışlar mı?
Evet, köpekler yok.
Acaba neden evcilleştirdiğimiz halde de? Ha, şeyden dolayı.
Aynen arkadaşlar, yorumlarda <laughs> belirtirsiniz artık. Sonra şurada işte bataklık tarzı bir şey yapmaya çalıştık. Tamamen benim fikrim domuzlar için. Onun yanında inek bölümü var.
Domuz sıkışmış.
Hani şurada tavuk, işte neydi lan bu? Koyun bölümü falan filan var. Yani öyle şehir gelişiyor, şehir Berkay
Hazır hayvanat bahçesini gösteriyorken Cem'in kuşu sesi geliyor. Çok güzel.
<laughs> Benim papa. <laughs> Büyük ihtimal videoda gelmez ama şu an geliyor yani.
Tam bir canlandırma animasyon. Çok pis geliyor şu an ses.
Gel Berkay. Başka ne gösterebiliriz düşünüyorum. Pek önemli bir şey kalmadı. Daha gelişiyor tabii şehir.
Aynen.
Şuradan şöyle yol çektik bir tane.
Lan sıkıştım ha.
Şöyle. Ha. En büyük yaptığım şey, gel Allah aşkına.
Şu
Arkadaşlar şurada öküz gibi bir dağ vardı. Ağrı Dağı kadar. Biz burayı patlattık yani.
yol nesi göstereyim şimdi. Dur geliyorum.
Son durumu böyle. Yani.
Ha, aynen burada bayağı bir TNT'lerle falan patlattık.
Hani burada kocaman bir dağ vardı.
Aslında ben hiç patlatmadım.
Orayı
Cem'le Koray'ın fikriydi.
Aynen.
Ben
Sonra gel, sonra ne yapacağımızı söyleyelim. Şuradan şöyle falan nereden çekeriz yol bilmiyorum ama geliyorum değil mi lan? İşte yol çekeceğiz. Şurada Niagara şelale, büyük bir şelale yaptık burayı. Böyle.
burayı şehri yapmadan önce yapmıştık burayı. Niye yaptığımızı hatırlamıyorum.
İşte burayı daha da güzelleştireceğiz. Burayı işte tarihi bölüm olarak bile öyle bir şey yapacağız işte doğal eser olarak. İşte buraya öyle gelecek yol çekeceğiz falan. Olmadı kötü durursa bu suları hepsini kaldıracağız yere. Başka işte büyük ihtimal şuradaki tepelikleri görüyorsunuz taşlar falan. Buralar hep patlayacak yani, yok edecek. Çünkü dümdüz olması lazım yani. Biz normalde aslında Game Mode'da direkt dümdüz yerde başladık şehir yapmaya da o zaman deniz yapmamız gerekiyordu. Bir de denize hazır bulalım diye işte böyle bir şeyden yaptık. İşte bayağı bir güzel oldu. Berkay neredesin?
Ha, seni takip ediyor.
İşte bu ikinci şehrin ikinci fragman videosu. Gel şimdi en tepeye poz verip bitirelim.
Direkt bölüm
Gel.
gel selfie.
Aynen.
Dur.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bize de yorumlarda şehre neler ekleyebileceğini söylerseniz seviniriz. Yani görüşürüz.